Bu koku, bir imparatorun odasına girdiğinizde hissettiğiniz o güç hissi gibi. Sospiro Il Padrino, karizmanın ve lüksün vücut bulmuş hali. Açılışta sizi karşılayan amaretto, rom, siyah frenk üzümü ve bergamot, tatlı ama zarif bir karışımla baş döndürüyor. Bu notalar bir kadeh viski gibi ısınıyor, karakter kazanıyor. Orta notalarda sandal ağacı, amber ve paçuli devreye giriyor. Derin, odunsu çekici. Teninizde asalet hissi yaratıyor. Sanki özel dikim bir takım elbise gibi duruyor. Son bölümde benzoin, laden ve vanilya, kokunun sıcak, reçineli ve yumuşak yanını ortaya çıkarıyor. İşte o an, fark ediliyorsunuz ama hiçbir şey söylemeden. Sospiro Il Padrino, güç, zarafet ve baştan çıkarıcılığın aynı anda vücut bulduğu parfüm. Sessiz bir özgüven, sofistike bir imza. Kokunla sahneyi yönetmek istiyorsan cevabın belli, Il Padrino. Böyle etkileyici parfüm içeriklerinin devamı için abone olmayı unutma.